Yolda. Bütün yollardayım.
Ha. Kürdistan.
Yani
Ne diyor oğlum? Git oğlum, ben bunun önünden geçmem.
relax, chill out. They only load the kıskır because the place is amına koyayım.
Arkadaki X P Tuna kim amına koyayım ya?
<laughs> Bu kim? Ananı.
<laughs> X P Tuna kim amına koyayım?
<laughs> Çakma sen abi, çakma.
Arkadaki pezevenk Naruto Multipoy.
Farlarımız niye yanmıyor? Yanıyor.
Renault amına koyayım, arabaya bak.
Kanka tabelaya bak amına koyayım. Buraya niye geliyorlar?
Oo. Lan bir tane canlanma hakkımız varmış lan.
Buraya elemem. Kanka bateri pek alabiliyorum. Ben bir tane bateri pek aldım.
Batarya pek götüne mi sokacaksın ama? Batarya pek ne?
Kanka şey bateri, batarya, batarya, batarya.
Ananı sikeyim.
Evet sikeyim. Ananı bacını sikeyim.
Deprem oluyor amına.
O.
Raç. Bu kullanma şimdi. Lan taksi geçti az önce. Taksi. Oh. Shit o Tofaş Şahin Escobar geçiyor amına.
<laughs> Bu ne?
Çok ses.
Warning.
Bak gel gel. Ananı sikeyim, o ne?
Only employees alo. Kanka bu ne?
Hoppa.
Bu yeşillik ne kral kanka? Toksinlerin içine mi giriyor?
Ya sen görmedin değil mi onu?
Kanka yok, ben bir şey görmüyorum.
Sen sen onu görmedin.
Ne yine ne ama yine yine. Ne yinesi dostum?
Porno dostumdur.
Cam, cam kırığı var, cam yok ama.
Fuse'un var mı? Ha, yerdeler.
Bu ne oğlum?
Tak fuse'u kanka.
Yerde bok var. Aa bak bak.
Ne oldu?
Bak. Şey e, peluştan şey var. Neydi lan? Springtrap he. Springtrap.
Porno. Bu ne lan?
Yüz.
Fairy, Fairy süper var amına.
Kanka bak şimdi bak. Bak gel, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ha. Ananı sikeyim, ne oluyor?
Ananı başım şimdi. Bak bu kapatacağız. Sonra bundan satacağım.
Önce kapatacağız, sonra açacağız, tamam. E, açılmadı ki amına koyayım.
Bunu da aç bakayım.
Bak. Gel bura nere? Aa, gelsene be.
Sen nereye gittin?
Gel gel. Buraya gel buraya.
Nereye gittin?
Bak. Burada bizi sikecek beyefendiler var bak. Seks yaşayacak kişiler bunlar bize. Bak bizim seks var bu.
Oo. Ya kanka Mangle niye var bu? Ben Mangle dışında hepsi her şey şu an.
Aha. Aha.
Tamam, ventlerden geçebiliyoruz. Sek. Bura nere amına koyayım ya? Gelme gelme buraya, yara çıktı buraya. Bura bölgesi Fuse Box bölgesi oradaysa. Ananı sikeyim. Bu kim?
Biz güvenlik oda...
Süper evladı buradaymış.
Bu ne?
Evet. Evet şöyle ağzını al.
Bu askeri köpek.
Evet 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 şöyle tam olarak.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek, sarışın.
Gel bu bizi.
Kapıyı aç.
Umarım yaptıklarımı görmemiştir.
Bu ne lan? Sandık var lan burada.
Bunu açamıyorum ya. Gördüm.
Kanka dursana bak, burada bir yer daha var.
Bu ne amına koyayım?
Buraya da bırak.
Kaka kamera var.
Yapma ananı bak.
Kamera var. Yaratığı kör edebiliyorum altı kez. Bak.
Ne, ben de istiyorum.
Hiç arkana bak. Vurma sakın. Bas.
İşte nasıl bırakıyoruz lan? Nasıl bırakıyoruz?
G.
Kanka mesela işte ikimizde de olamıyor mu?
Attı orospu çocuğu. Nereye? Nereye attın amına koyayım?
Burada burada.
Yok ikimiz de alamıyor. Ya sen, sen, seni çok sikerler.
Ve ne oldu şimdi?
Sen al bunu, sen kullan.
Yok sen al sen, ben hiç beceremem amına koyayım. Götüme sokarım bir anda onu.
Hiç. Şimdi kanka puppet var galiba. Az önce orada puppet charge ediyordu. Ne? Front area var.
Bak şunu.
Employee zone, back room.
Bak buraya bak, buraya bak. Buranın ucunda Bonnie var şuradaki kapıda. Kapı açık şu an.
Piç nerede amına? O ne lan öyle yeşil yeşil parlıyor? Ha Chica'ymış. Oranın ucunda şey var ama Bonnie buradan da gelebilir diye düşünüyorum. Dönüş çok kolay çünkü.
Ya oradan
Puppet nerede amına koyayım? Hmm, dönüş var. Zoom var. Puppet nerede amına koyayım? Ha puppet.
çok tabela var.
E bu ne amına koyayım? Tamam, dönüyor herhalde Puppet'ın şu an, bilmem yok. Sen neredesin? Sen niye burada sik gibi dö- Buradan gelse beni sikse.
Buradayım abi bak. Kapıya bak, kapıya.
Buradan gelse adam beni sikse ne olacak?
Sen de oraya bak ama.
Hiç. Kameraya mı bakayım? Ha. Çocuklar ya kanka. Müzikleri ve sesleri kendileri mi çekmiş amına koyayım yıldırımlı havada falan.
Bak. Sen sol tarafa baksana.
Puppet sesinden Puppet'ın sesinden ayak sesleri geliyor. Kanka Bonnie ayaklanmış. Puppet'tan geliyor.
Evet.
Ne yapıyor bu Bonnie?
Ben, ben de görmek isterdim abi.
Oğlum Puppet'ın melodisi çalıyor niye?
Kanka müzik yine de çalıyor ya.
Bir şey diyeceğim. Employee Zone Employee Zone yüzde beş yazıyor.
Ama hangi melodi ki?
Galiba şarjım bitecek.
Saat iki. Şarjımız bitecek galiba.
Acaba Puppet'ın şeyini gidip mi yapacağız?
Piç gelirse siker beni buradan.
Abi kapı açıldı. Abi Freddy geliyor.
Ne demek geliyor amına koyayım, nasıl gelebilir? Çöp kutularına sak çöp kutularına saklanabiliyoruz.
Freddy geliyor.
Bu ne amına koyayım? Ananı babanı.
Hem de çok garip bir Freddy.
Kanka Chica o amına koyayım.
Kanka hayır be, Freddy deli misin?
Kanka evet evet kolları yok, oradan anladım. Kanka ben çöp kutusuna saklandım. Bakabiliyorum açıp böyle bak. Bak ben buradayım. Görüyor musun beni?
Neredesin ki? Görmüyorum seni. Hayır, karanlık olur.
Bak. Gir buraya, buraya gir bak.
Yok kanka.
Move'layıp aç açabiliyorsun.
Biliyorum biliyorum, araya az önce girmiştim yanlışlıkla.
Ee, Fuse'u sen bul. Puppet'a ben gideyim.
Kanka fuse.
Bizim ofise bak, belki oradadır Fuse.
Bakıyorum.
O ne amına koyayım? Bende şey var. Kamera, o mu kamera umarım harbiden o işe yarıyordur amına. Götten yemiş gibi bir vibe alıyor. Bu ne ya?
Kanka.
Anladım bu arada nasıl şey Puppet'ın çalıştı. Ben Puppet'a bir Chica geldi buraya.
Kanka sen şeyin mantığını anladın mı çöp kutusunun?
Hayır.
Sister location kral.
Aa anladım tamam. Oğlum git şey elevator'ı şarj et. Ben Puppet'ın yerinde bekliyorum. Puppet'ı açacağım amına koyayım.
Kanka önünde Bonnie var amına.
Ne amına koyayım? Değil mi bu?
Abi. Abi.
Bonnie burada. Tamam Bonnie burada, sen Chica'ya bak.
Önümde.
Bonnie benim gideceğim yere gidiyor ya. Fuse kısmına gidiyor. Pezevengin oğlum. Fuse'a gitti Bonnie. Yok. <gasps> Bonnie ile Chica aynı yerde amına koyayım. Beni görmez değil mi? Yapma. Mamma mia. Espados Danasigo. Ki aynı yerde. Ne yapıyor lan o? Kanka. Ventlere girebiliyorlar.
Şaka yapıyorum.
Yapma. Oh. Kanka siki tuttum çok pis. Selfie de.
Allahu Ekber. Ben Puppet'ı şarjlamaya gidiyorum amına. Ananı satayım. Chica önümde.
Ben ışıkları yakabildin mi?
Yakabildin tabi. Kanka Chica'dan Chica'ya sakın yakalanma.
Niye?
Kurtulamıyorsun çünkü bir daha.
Rusiyada olanlar çıxın dərhal oradan. Putinin başını sikəcəklər. Burnu oduna yaş dayanacaq. Mən də sizə kömək eləmirəm. Baydır.
Kanka Puppet.
Ne? Alo.
Öldün mü lan?
<laughs> Öldün mü lan?
Hatırlıyor musun? Abi. Yaraymış abi.
Ananı başını sikeyim.
Bence beraber takılalım. Ayrı olmuyor. Fuse box nerede mesela? Direkt
Box'ın yerini biliyorum ezbereyim.
siktir git o zaman, ben burada bekleyeceğim. Sadece bir açılmasın, tamam mı?
Box'a niye gidiyorum ben?
Sen açacaksın.
E, taktım ya ben.
Hiç bitince diyorum.
Kanka şimdiden mi gideyim oraya?
Bitince kalkacağız ya amına koyayım. Bittiği zaman siktir git diyorum.
Bitince bitince giderim.
Ben bunu açtım, dönüyor bu. Böyle biliyorum hala. Bunun şey yok ki amına koyayım, anlamadım. Hala çevirebiliyorum. Ses ne amına koyayım, kafası. Siktir git. Düz yap.
Oldu.
Git. Dur dur. Dur.
Ananı. Cama bastım. Aha buldum fuse. Kanka tamamen sikko yerlere konulmuş.
Abi bir tarafımda Chica, diğer tarafımda Bonnie. Bonnie de geliyor. Ee, Bonnie gelene kadar şu sol alttaki şeyi sıfırlamak lazım.
Buldum fuse'u. Kırmızı fuse buldum.
Getir amına kanka. Bonnie Bonnie fuse odasına girdi ama. Ah, kanka gel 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 buraya gel.
Ananı.
Bak buradayım. Burada saklanacak yer var. Ananı bacını sikeyim sen öldün bu arada.
Yapma. Yapma. Yapma işte bunu yapma.
Sen niye oraya saklanmadın? Sen saklan diye bıraktım ben orayı.
Kör oldum. Öleceğim amına koyayım. Hangisine basıyorsun? Bu mu doğru olan? Hangisi doğru amına koyayım? Ben bilmiyorum ki hangisi.
Kanka doğru olan değil. Yukarı yandaki şalteri indireceksin önce.
Ben öldüm amına. Öldüm am- Anlar içindeyim amına koyayım.
Ne?
Ne oldu?
Ne oldu biliyor musun?
Chica mı öldürdü?
Hayır.
O neydi lan? O ne amına koyayım? Peki ne olmuş olabilir amına koyayım? Götten mi verdiler sana, ne oldu?
Önümdeki Chica bak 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 geliyor. Orospu çocuğu.
Kapıda gidiyorum, gitmeye çalışıyorum şu an ben de. Sex sick room ner?
Abi adam içimde amına koyayım içimde.
Oğlum fuse ne ara bitti?
Sen fuse'u taktın mı ki amına?
Taktım mı amına koyayım?
Ya neye öldürüyorsun?
Kanka bir gelsene yanıma. Şöyle bir abiyle tar tanıştım da.
Fuse'a gidiyorum şu an. Abi bu haritanın herhangi bir yerinde spawn oluyor bence.
Sen var ya sen. E, amına koydum. Amına koydum piçi. Kanka tornavidam var.
Amına koyayım.
Tornavidam var, çok iyi.
Şalteri bir kapatacağım. Götümden sikecek beni böyle domaltacak amına.
Şu kim lan? Foxy mi bu amına? Deccal gibi dur. Nerede ki kanka, ben bilmiyorum ya. Şu piç değil mi ha? Bekliyorum burada. Aa, buradan manuel olarak da kapatabiliyor şey şey yapabiliyormuşuz puppet'ı. Bana diye direkt. Kanka Chica bana geliyor.
Anlıyorum.
Kanka gelme, siktir git.
Piç kontrol ediyor puppet'ı. Kanka benim yanıma doğru geliyor. Piç görüyor musun beni? Bir de şu an basement'ta. Ana kısımda. Bonnie gidiyor fuse'a.
O zaman ben Fuse,
Ha, fuse'lardan bir tanesi burada.
ben Fuse'e gidiyorum.
Fuse'lardan bir tanesi burada. Tamam, ben puppet'ı fullledim şu anda fuse'lardan biri burada amına. Tamam, aldım gidiyorum fuse'lardan birini ya. Yapma. Öldüm.
Değil mi yoksa
doksan saniye kurtardım. Kanka puppet'ı çok kontrol ediyorlar. Sikecek puppet bize, haberin yok amına.
çocuğu geliyor.
Kanka Chica niye orada ya?
Kanka Bonnie şu an gidiyor da.
Ne kadar kalmış puppet'ın ki amına. Ananı sik. Burayı açmalı mıyım? Aha buldum bir tane daha valla. İyiyim ya. Ben neyim amına? Şimdi beni sikmesinler. Ölüm sokaklarında zencilere siktim. Sik tuttum yani. Sikmedim de siktim. Yapma. Yapma.
Kanka
Yapma.
yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Kanka puppet'ı fullledim amına koyayım.
Puppet'ı hemen onun ne problem amına koyayım, güzel işte. Diye. Şimdi vereceğim gücü bak. Anasını şimdi. Bak bastım güce. Gördün mü?
Evet.
Piç.
Evet. Ama dibimde Bonnie var şu anda.
Kanka saat kaç amına koyayım?
Gidebilsem sek sick room'a. Süs olsun diye koymuşlar amına koyayım security room'u. Kanka security room'da niye güç yok? Kanka bir tane daha jene ihtiyacımız var. Bulamadık. Sadece iki tane var. İki tane araya veriyor şu an bölgeyi. Bize vermiyor. Bize ver.
Saat kaç amına?
Ne bileyim piç vermiyor. Hiçbir şey çalışmıyor. Göremiyorum. Ananı babanı götünden başından.
Ah, ne oldu?
Ah.
Ah! Chica chica götümü sikiyordu benim.
<laughs>
Param, paramparça ediyordu chica götümü benim.
Of.
Kanka bir şey diyeceğim oğlum bu. Easy mod ha daha bu.
Ne oluyor lan? Kaç git amına koyayım, Renault araba var altında. Ananı. Nasıl oluyor? Saat altı piç. Açsana ama. Fred abi biri galiba.
İçimize girdi amına.
Ne bu Outlast Whistleblower'daki gibi bir şey mi amına koyayım?
Onu sikeyim.
Sikimi tuttuk şimdi, ne oldu? Öldür, ölmemiz lazım amına koyayım. Çocuğu ya elinin bolluğuna bak amına koyayım.
Open chest mi? Kanka chestleri açamıyorum ki amına koyayım.
Çocuğun elinin bolluğuna bak.
Tümden sikilmek istemiyorum.
Ben istiyorum.
Amınıza koyacağım.
Sik. Sik sik. Oğlum sik.
Ne sik ne amına koyayım.
Sikip sikip.
<laughs> Adam sik sik diyor.
Ne koyayım ya. Orospu çocuğu bir dakika bak amına koyayım. En düşük şey elli lira elli.
Kanka bu sefer batarya teki takacağım amına. Götüme takacağım.
Siktir git amına. Ha domaltmışlar abi bizi. Bu kim amına koyayım?
Kanka bu kim amına koyayım?
Bu, bu ben miyim amına koyayım?
Hayır yanında ben varım da bu kim?
Abi anayına mı?
Ananı bacını ne alaka oğlum?
Yapma bunu amına. Gece ikiden ne ara FNAF dörde gittik. Allah geldi. Kalkma ya.
Kanka ona baksa FNAF ikiden başladık ama.
Aritmetik şey hikayeye göre mi gidiyor acaba? Oluş sırasına göre. Kör oğlu kim amına koyayım?
What happened? Köroğlu on dört on dört on dört.
Yellow Beer. A V E beş yüz. Ayvazlı. Ben neredeyim?
Sen neredesin ama? Senin götünü sikmişler herhalde.
Harbi var. Orada, orada sikilen kişi bendim büyük ihtimal.
Fantezi yapıyorlar sana.
Poster girl. Poster girl'müş pardon.
Kanka kimse de sormuyor ki bu orospu çocuğu nerede?
Ben ben ya beni sikip ah. Ah.
Aa,
Beni sikip anca bırakmışlar ona. Okay, let's try to find a way out of here. Böyle falan böyle konuşuyorsun sen bu arada.
kesin. Bakalım.
FNAF dört gördük az önce amına.
Bilmiyorum.
Evet, easy yüzümüze zoomlamana gerek yoktu amına.
Buradan geri al. Flash, flash, ananı s- flashlight'ını al. Abi, aa bak biz neredeyiz? Bak, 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 bak.
Ya aynı yere attı amına koyayım, ne sikim aradım ben. Ya öldürmeyip siktiğinden bıraktım ama attı köşeye.
Ben ne yapacağım?
Götüne sok. Tamam, Puppet hala aktif bir şekilde çalışıyor.
Kanka bak şunu al.
Fred,
Batarya, pil bulursam buna.
Freddy, Bonnie, Chica. üç orospu çocuğu. Sen alsa bana bak, ben Puppet'ı recharge'lıyorum.
Kişi ses.
Çok zor oğlum ya recharge'lamak. Niye? Sen bir de bana sor piç neler duyuyor. Oyunum çöktü amına koyayım. Ne oldu benim oyunuma?
Eee zort. Zor.
Onu <laughs>
Bana ne oluyor? Bir şey oluyor bana.
Kanka ben de şey yapayım mı? Roblox'un kendi kayıt sistemini başlatayım. Sessiz ama görüntülü.
Abi bir sikerim kayıt sistemini şimdi. Bana ne oluyor şu an?
Oluyor.
Kanka ne oluyor? Bu ses ne? O kim ya? Çocuğu. Duvara bakıyorum. Buradayız burada.
Bu kim?
Bakmadı ki ama.
Direkt tatlı orospu çocuğu gördün değil mi?
Şu an oyunun felfeci bir şey değil mi?